Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Her an sizler için çalışıyorum. Bugün de sizlere güzeller güzel sevilen Türk kadın dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan daha bir yeni paylaşım yapmak istedim. Bugün özel keyifli paylaşımlarını yapan Birce'nin bu görüntülerini kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.